Merhabalar, ben Profesör Doktor Mehmet Bora Kaydan. Bugün Mersin'de domates serasındayız. Bugün size sebzede kırmızı örümcek ve yaprak galeri sineğine etkili bir çözüm olan Pheniksus'tan bahsedeceğim. Pheniksus farklı etki mekanizmasına sahip iki aktif maddeden oluşmaktadır. Bu karışım ani ve kalıcı etkiye sahiptir. Hem sinir sistemini etkiler hem de örümceklerin paralize olmasını sağlar. Hem mide zehirli hem kontak etkili bir insektisit ve akarisittir. Tüm akarların yumurta, larva, nimf ve ergin dönemlerinde üstün etki gösterir. Yeni etki şeklinden dolayı direnç kazanmış kırmızı örümceklere karşı etkilidir. Faydalılar için güvenli olup entegre mücadeleye uyumludur. Esnek uygulama zamanı sağlar. Ani etkilidir ve yirmi sekiz gün koruma sağlar. Avrupa Birliği ve Rusya'ya ihraç edilecek ürünlerde güvenle kullanılabilir. Daha detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Telefon ve e-mail ile bize ulaşabilirsiniz.